Sana bir gerçekten bahsetmek istiyorum. Sana başarı yolunun bir gerçeğinden bahsetmek istiyorum. Eğer bir yola girdiysen, eğer bir hayalin peşine düştüysen seni çekemeyenler çıkacak. Sana bok atanlar, sana çamur atanlar çıkacak. Onlar kim biliyor musun? Onlar kendi kendilerine hiçbir halt beceremeyen, hiçbir işe yaramayan adamlar. Hayattaki tek gayeleri başkalarını mutsuz etmekten ibaret olan iğrenç adamlar onlar. Hayattaki tek amaçları çamur atmak olan rezalet herifler onlar. Ama sen onlara prim vermeyeceksin. Sen onların amaçlarına ulaşmalarına izin vermeyeceksin. Neden mi? Çünkü senin onlardan bir farkın var. Çünkü senin bir ülkün var. Çünkü senin bir vizyonun, bir hayalin var. Sana çamur atacaklar. Seni boklayacaklar. Seni aşağı çekmeye çalışacaklar. Ama sen direneceksin ve diyeceksin ki umurumda bile değilsiniz. Hiçbiriniz sikimde bile değilsiniz. Darmadağın edeceksin onları. Üzerlerine üzerlerine gideceksin. Ve başardıktan sonra onların suratına güleceksin. Dünyada bundan daha zevkli bir şey yok. Dünyada çamur atan aptallara rağmen başarılı olmak kadar zevkli bir şey yok. Sana kendimden örnek vermek istiyorum. Sana kendimden örnek vereyim ki daha iyi anla. MentalGüç YouTube kanalını kurduğumda birçok zorlukla karşılaştım. Birçok çamurcuyla karşılaştım. Diksiyonun kötü diyen oldu. Ruhunu veremiyorsun diyen oldu. Senden bir bok olmaz diyen oldu. Daha da fazlası şu anda YouTube'daki en büyük motivasyon kanalı bana videolarım beş para etmez dedi. Ama ben asla bu aptallara prim vermedim. Asla bu çamurcuların beni durdurmalarına izin vermedim. Aynı çocuk bana dedi ki YouTube'da benim kadar büyük bir rakibim varken iş yapamazsın. Şimdi buradan o çocuğa sesleniyorum. Sen benim rakibim değilsin çocuk. 3 ay sonra yanımda adım bile anılmayacak çocuk. Seni tarumar edeceğim, seni darmadağın edeceğim çocuk. Bizim rakibimiz sen değilsin. Bizim rakibimiz 100 bin abonedir. Bizim rakibimiz 1 milyon görüntülenmedir. Şimdi benim davranış şeklimi anlıyor musun? Şimdi benim çamurcularla nasıl başa çıktığımı anlıyor musun? Bu videonun altına bile yorumlarıyla çamur atmaya devam edecekler. Peki ben ne yapacağım? Çamurcuları mı dinleyeceğim yoksa kalbimi mi dinleyeceğim? Çamurcuları mı dinleyeceğim yoksa yüreğimi mi dinleyeceğim? Tabii ki yüreğimi dinleyeceğim. Çamurcularla baş etmenin sırrı budur. Buradan bu videoyu izleyen, hayali olan, vizyonu olan güzel kardeşlerime sesleniyorum. Eğer başarmak istiyorsan, eğer başarılı olmak istiyorsan çamurcuları değil kalbini dinleyeceksin. Eğer başarmak istiyorsan çamurcuları değil yüreğini dinleyeceksin, bunu unutma.
Dünyada iki tip insan vardır. Bir, iş yapan değerli insanlar. İki, bok atan çamurcu insanlar. Sen hangisi olmak istiyorsun? Değerli bir insan mı yoksa bir çamurcu mu? Biliyorum ki bu videoyu izleyenlerin çoğu değerli insanlardan oluşuyor. O zaman sana bir görev düşüyor değerli kardeşim. Bu çamurculara prim vermemeyi kendine öğreteceksin. Bu aptalların seni durdurmasına izin vermeyeceksin. Çok yoğun baskıyla karşılaşabilirsin. Çok yoğun eleştiri bombardımanı, çamur bombardımanıyla karşılaşabilirsin. Ama bunların hepsini aşacak güç sende var. Bu çamurcuların hepsini alt edecek güç sende var. Eğer olmasaydı şu an bu videoyu izliyor olmazdın. Yürüyeceksin, yürüyeceksin, risk ala ala yürüyeceksin. Çamurcuları eze eze yürüyeceksin. Hayallerin için tüm gücünle yürüyeceksin. Ve diğer insanlara, diğer kardeşlerine örnek olacaksın. Eğer benim gibi bu çamurcularla mücadele etmeyi öğrendiysen, eğer onları umursamamayı öğrendiysen, diğer kardeşlerine de bunu öğreteceksin. Kazananlar çamurcular değil, vizyon sahibi insanlar olacak. Yolunda başarılar diliyorum sana.